Oh! <laughs> Ne haber sakar çırak baykuş Hasan?
İyi Kadir abi. İşler yoğun, uğraşıp duruyoruz işte.
Öyle mi? E, Mustafa abin nerede?
Ee, işi vardı çıktı.
Öyle mi? Ne işi vardı?
Ee, makina elmas kırdı, elmas almaya gitti.
Elmas kırdı. Hmm, demek sana öyle söyledi.
Hı. Evet.
Hı hı.
Hasan, akşama sen de gel.
Ee, efendim usta.
İç güveysi evden gitsin mi kalsın mı diye seçim yapacağız. Gitsin diye oy kullanır, rahatlarsın.
Ee, gelirim tabii.
Olmaz babacığım, olamaz. Çünkü dışarıdan oy kullanmak yasak.
Niye olmasın? Almanya'dan gelen yurttaşlarımız sınır kapılarında oy kullanmıyorlar mı?
Bir de bu Hasan çıktı başımıza ya.
Mustafa nerede?
Ee, çıktı usta.
Nereye?
Ee, makinenin e, elması kırıldı, elmas almaya gitti.
Elmas mı kırıldı? Nasıl kırıldı ya? Hani göster bakayım şunu, bir bakayım ben şunu. Hani göster bakayım şunu.
İşte.
Nasıl kırıldı bu ya?
Ee, çok çalıştı usta, ondan kırıldı.
Ya tam da işin olduğu sırada ya. Ya dikkatsizsiniz, dikkatsiz. Bir şey de doğru dürüst yapın ya. Bir şey de doğru dürüst yapın ya. Her şeye ben mi koşacağım ya?
Gördüm Hasan, sen kırdın.
Şşt Kadir abi.
Akşama oy kullanırken bu olayı hatırlatırım ama. Hadi eyvallah. Gidip şu Mustafa'yı basayım artık. İyi günler babacığım.
Ee, şey, Pelin,
Efendim?
ben sana bir şey söylemek istiyorum da.
Öyle mi? Nedir?
Ee, şey, ben...
Evet.
Pelin, ben senden çok hoşlanıyorum.
Allah razı olsun şu dijital fotoğraf makinesini bulan adamdan. Çok pratik vallahi.
E, neyse, ben sadece söylemek istemiştim, bil diye. Kusura bakma. Ben artık kalksam iyi olacak.
E, bir, bir saniye Mustafa. Şey... Ben de senden hoşlanıyorum Mustafa.
Sahi mi?
Çok güzel, çok güzel, harika. Paparazzi Kadir Mustafa'nın oyunu da kaptı. Geriye bir tek Hülya kaldı.
Dersin yoksa yürüyelim mi?
Dersin hiçbir önemi yok. Ama sen işe gitmeyecek misin?
Yo.
Ceren kızım niye ağlıyorsun?
İpek teyzem babamın gitmesi için oy verecek anne.
Aa, ne var bunda, sade o değil ki hepimiz vereceğiz. Bu bir vatandaşlık görevi.
Babam giderse ben de giderim. Gider sokak çocuğu olurum.
Aa, hiçbir yere gidemezsin küçük hanım.
Çocuk haklı abla. Biz eniştemden kurtulacağız ama o çocuk babasız kalacak.
Aman kalırsa kalsın, bana ne?
Merhabalar.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. İpekçiğim, bize biraz müsaade eder misin? Ablanla vedalaşmak istiyorum da.
Tabii enişte.
Sağ ol. Sağ ol. Hülya, biliyorsun halkın oylarıyla evden atılmama sadece saatler kaldı.
Biliyorum. Düşündükçe içimi sevinç kaplıyor.
Hı, haklısın. Çok haklısın Hülya. Ben, ben hiçbir zaman sana layık bir adam olamadım. O yüzden biraz sokaklarda sürünmek sanırım bana iyi gelecek. Evet. İlk günler bir parkta yatarım. Havalar daha soğuk değil. Evet, geceleri çok soğuk oluyor ama olsun, ne yapalım.
Kendini acındırma Kadir.
Acındıracak bir şey yok Hülya. Hava çok soğuk olursa ben bankamatiğe geçerim. Elveda Hülya. Ben bu akşam gidiyorum ve bir daha asla geri dönmeyeceğim.
İkimiz de biliyoruz ki Kadir, geri döneceksin.
Hayır, hayır Hülya, hayır. Ben gururlu bir adamım. İstenmediğim bir yere bir daha asla geri dönmem. Sen farkında değilsin ama sanırım bu son görüşmemiz olacak. Ama sen hep yanımda olacaksın. Kalbimde olacaksın. Senin ve Ceren'imin resmi hep kalbimin üstünde olacak sarı papatya. Hayatın bütün güçlüklerine karşı sizin hatıralarınızla savaşacağım. Direneceğim. Kim bilir bir gün bir köprü altında öldüğümde yanımda belki sadece bunlar olacak. Ve cesedimi taşıyanlar karısını ve çocuğunu ne kadar çok seviyormuş diyecekler. <laughs> İşte bu bana yeter.
Saçmalıyorsun Kadir.
Belki bir dörtlük eklerim resminin arkasına. Mezar taşıma yazsınlar diye. Benim gibi hayırsızın mezarına bir tas su döken çıkarsa şu dörtlüğü okuyup da sana olan aşkımı anlar hiç değilse. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter. İyi günler sevgilim. Ve ben çekip giderim. Bir nehir akıp gider. Yan yana uzanırdık ve ıslaktı çimenler. Islaktı çimenler. Ne kadar güzeldin sen, nasıl eşsiz bir yazdı. Bunu anlatırlar hep yeni yiten bir aşkı geçerek bu dünyadan bütün ölü şairler. Evet Hülya, artık ben gidiyorum. Ama ruhum hep seninle kalacak. <laughs> Lafı uzatmanın bir alemi yok. Zaten bu oylama saçmalıklarına falan da gerek yok. Kimse beni istemiyor. Kimse beni sevmiyor. Madem öyle, mert ve delikanlı bir adam olarak gitmesini de bilmek gerek. Yalnız yaşadığımız yılların hatırına yanağından bana bir öpücük verirsen onu sonsuza dek dudaklarımın üstünde taşıyabilirim Hülya. Yalnız şunu bilmeni istiyorum Hülya. Seni hep sevdim. Sonsuza dek de seveceğim. Elveda.
Kadir!
Hülya.
Gitme Kadir.
E, tamam Hülya, gitme.
Oh, Kadir.
Ah Hülya, Hülya.
Ama şimdi herkes gitsin diyecek, ne yapacağız?
E, hallederiz Hülya.
Ya siz adam olmayacak mısınız ha? Adam olmayacak mısınız siz ya? Ya bütün işler kaldı sizin yüzünüzden. Niye kırılıyor bu elmas ha? İşin yoksa şimdi bunu bekle.
Yarın erkenden hallederim baba.
Hadi bir an evvel oylama mı yapıyoruz? Ne yapacaksak yapalım, bitsin bu iş.
Ee, oylamaya gerek yok baba.
Ne demek yok? Ben tek başıma kovayım, sonra arkamdan diktatör diye konuşun değil mi? Hadi geçsin herkes, geçsin. Damat demokrasiyle tanışacak.
E, tanışırız babacığım, tanışırız. Ama önce Mustafa'yla bir iki dakika özel görüşebilir miyiz acaba?
Bitmedi mi daha propagandan?
Az kaldı babacığım, az kaldı. Mustafa, benimle mutfağa kadar gelir misin lütfen?
Enişte ne oldu ki ya?
Bu akşam sen ne oy vereceksin kayınço?
E, kusura bakma ama gitsin oyu vereceğim.
Öyle mi?
Öyle.
Son kararın mı?
Son karar.
Peki. O zaman ben de bu fotoğrafları babama göstermek zorunda kalacağım.
Aa, ne zaman çektin ki enişte bunu?
Bugün hem de mesai saati içinde. Ha? Bak, makinenin tarih atma özelliğinin olması ne hoş değil mi? Böylece elmas kırıldı yalanın da ortaya çıkacak. Ha?
Ya saçmalama enişte, ver şunu.
Ee, vereceğim. Vereceğim ama bu akşamki oylamadan sonra vereceğim. Anladın mı?
Nerede kaldı bunlar ya?
Evet millet, demokrasi sınavına hazır mıyız?
Biz hazırız. Sen topladın mı bavulunu?
<laughs> Kaybedeceğimi kim söyledi acaba babacığım?
Ay neyse hadi ne yapacaksak yapalım, bitsin bu iş.
Evet, e, soruyorum. Herkes hazır mı?
Kadir.
Korkma Hülya, korkma.
Evet, Kadir'in evden gitmesini isteyenler el kaldırsın. E hadi senize ya. Hadi.
Ben Evleniyorum adlı yarışmada eş arayan...
Ya ne oluyor size? Allah Allah. Defne.
Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Hamlet Shakespeare. Tiyatro hakkında ne düşünüyorsunuz babacığım?
Ya bırak şimdi tiyatroyu İpek. Kızım kaldırsana elini hadi kaldır.
Görüyorsunuz ya babacığım, kimse el kaldırmak istemiyor.
Tövbe tövbe tövbe. Ya damadın kalmasını isteyenler. Defne.
Kalsın baba. Ne zararı var ki bize?
Ha. İpek.
E, ne güzel hep beraber oturuyorduk baba.
Ha.
Hı?
Şükran.
Aman canım, bu soğukta nereye gitsin çocuk?
Ya ne oldu size böyle? Mustafa indir elini.
Ben eniştemden gayet memnunum baba.
Ha.
Hasan indir çocuğum, indir evladım hadi.
E, babacığım, bugün dükkanda elmas mı kırıldı, ne oldu?
Lan Dombili, sana indir demedim mi?
Ben kalsın istiyorum usta.
Ah canım kızım Hülya'm. <laughs> e, görüyorsunuz ya babacığım, kimse evden gitmemi istemiyor. Yaptığımız son derece demokratik oylama sonucunda oy birliğiyle evde kalmama karar verilmiştir. Nokta.
Ya sizler ne biçim insanlarsınız ha? Ya ne biçim insanlarsınız? Beni delirtmek mi istiyorsunuz siz ya? Niye fikir değiştiriyorsunuz? Madem değiştiriyorsunuz bana niye haber vermiyorsunuz ha? Yok size demokrasi demokrasi bundan sonra. Benim dediklerim olacak. Sonra bana diktatör diyorsunuz. Hepinizi size ya. Şükran.
Efendim canım.
Şunu ütüleyin de yarına hazır olsun.
Tamam, koy bir yere ütüleriz.
E, tamam, nereye koyayım?
E, bir yere koy, İpek alır ütüler.
Ya tam bir yer söyleyin bana. Sonra unutursunuz unutursunuz, nereye koyayım?
Mehmet, herhangi bir yere koy. Allah Allah, niye unutalım?
E, tamam, şuraya bırakıyorum.
Ay Mehmet, oraya bırakılır mı ayol? Allah Allah. Yemek yapıyorum ya buraları. Bir şey sıçrayacak, bayramı burnumuzdan getireceksin canım.
Yine mi kadayıf yapıyorsun?
Ne demek yine mi? Geçen bayram revanı yaptım ya Mehmet.
İyi canım, tamam kadayıf olsun da... Yalnız o cevizleri biraz döv, tamam mı? Öyle iri taneli koyulmaz. Yerken dişimize falan batabilir.
Mehmet!
Efendim?
Hani bu bayram tatile gidecektik Kadir?
E, gideceğiz hayatım, gideceğiz. Halledeceğiz Hülya'm.
Ev tutamıyoruz, bari tatile gidelim. Sıkıldım artık bu hayattan.
E, tamam hayatım, tamam, merak etme. Evde tutarız, tatile de gideriz, çocuk da yaparız kariyerde.
Gidermişiz. Yarın bayram. Sen daha gideceğimiz yerin ismini bile söylemiyorsun.
E, daha yerin ismi belli değil de o yüzden. Sarı papatyam, güzel kuşum, sarı bülbülüm.
Bir kere sözünde dursan Kadir. Yani bir kere sözünde dursan ya adak adayacağım ya da deve keseceğim.
Ama ben seni tatile götürmek için bayramın birinci gününü bekliyorum hayatım.
Neden?
E, çünkü ancak yarın paramız olacak. Kınalı kuzum, mor sümbülüm, çatal karam çatal höyüm.
Yani çocuk gibi harçlık falan mı toplamayı düşünüyorsun?
E bir bakıma öyle sayılır Hülya. Biliyorsun bütün Ramazan boyunca davulculuk yaptım. Ve şimdi o büyük gün geldi çattı. Asıl bahşişlerin toplanacağı o gün. İnsanların ellerini ceplerine sokacakları o mübarek gün. Yarın şeker ve likidite bayramı. Ben önce gidip şu davulumuzu bulayım Hülya. Sen hiç merak etme allı turnam. Yarın akşam o minik ayakların İstanbul'a değil, Paris topraklarına basacak.
Peki bu kadar bahşiş toplayabilecek misin Kadir?
Sen ne diyorsun Hülya? Paris'ten dönüşte Dubai'ye uğrayıp sana pırlanta bile alabiliriz.
Biraz fazla uçmuyor musun Kadir?
Uçmak dedin de aklıma geldi. Unutturma da biletlerimizi business class'tan alayım. Sen ekonomik sınıfta uçacak kadın değilsin Hülya.
Bak Kadir, bayram tatili bitene kadar bir yerlere gitmezsek fena bozuşuruz. Dönüşte de ev tutacağız.
Oha Hülya! Davul çalacağız dedik, banka soyacağız demedik ki. Tamam hayatım, tamam. Ben gidip hemen şu davulumuzu bulayım.
Ya Mustafa abi, sence kaç para toplarız yarın biz?
Vallahi bilmiyorum ama parayı kırıştıktan sonra herhalde Pelin'e güzel bir hediye alacak kadar kalır bana.
Abi, siz şimdi ciddi ciddi Pelin yengeyle çıkıyor musunuz?
Evet Hasan, ciddi ciddi çıkıyoruz.
Hadi ya. Kaç kere buluştunuz peki?
Bir.
Bir mi?
Ya oğlum daha aileler bilmiyor ya, o yüzden rahat rahat görüşemiyoruz.
Selam gençler. Ee, nasılsınız? Ha, ben de davulumu arıyordum. Ne oluyor be? Versene davulumu. Verin be. Ne yani? Şimdi siz bana karşı çete mi oluşturuyorsunuz? Organize suç mu işleyeceksiniz?
Çete falan yok enişte. Biz doğruları söylüyoruz.
Evet Kadir abi. Bütün Ramazan boyunca her gece davulu biz çaldık. Bayramda da biz çalacağız.
Ne demek siz çaldınız? Ben hiç çalmadım mı bu davulu yani?
Bir dakika, bir dakika. Kaç gece çaldın enişte?
E, en az yirmi gece çalmışımdır.
İn in.
E, o zaman on beş gece çalmışımdır.
Düş Kadir abi düş. Ayağımız alışsın.
On geceden azsa ben de Kadir değilim.
Üç gece çaldın enişte. Sadece üç gece. O yüzden kendine davulcuyum falan deme.
E, ama ben bu işin fikir babasıyım. İhaleyi ben kaptım. Ver şu davulu baykuş Hasan.
Mümkün değil ya. Bağırırım vallahi. Bağırırım. Aa, aa, bırak ya.
Ver şu davulu.
Bırak davulumuzu.
Hey, ne oluyor lan?
Yok bir şey baba. Eniştemle bir şey tartışıyorduk da.
Neymiş bakayım o tartıştığınız şey?
Ee, önemli bir şey değil babacığım. Ee, müsaadenizle ben izninizi şey edeyim.
Abi, abi davul gidiyor ya.
Merak etme, akşama alırız.
Ne, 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 ne oluyor be? Yakaladım seni. Ee, kendini akıllı sanıyorsun ha? Tamburi Hasan Efendi seni.
Demek alarm kurdun ha Kadir abi.
Ne sandın? Sakar çırak Baykuş Hasan. Benim gelişmiş davul güvenlik sistemlerimi aşman mümkün değil senin.